Aynı anda Troçki New York'tan bindi e, gemiye, Amerikan pasaportuyla Kanada'da yakalandı. C I A gitti, ya bu bizim adam, devrime gönderiyoruz dedi. Kurtardı Kanada'da. Bunlar artık açıklandı bilgiler. Niye açıklıyorlar bunu? Çünkü yüz yıla doğru iki bin kırk beşte dolacak. İnsanların bildiği her şey sahte ve yanlışmış, yıkıldı. Şimdi eskiden neydi? Türkiye sağ sol kavgası vardı değil mi? Sürekli. Kurgu öyleydi. Türkiye Amerika'nın yanında, Küba'da Rusya'nın yanında. Hadi kapışın bakayım. Bir sürü yaptı, hepsi palavra oldu gitti. Niye? Aşağıdan bir dijital nesil geliyor. Gençlik geliyor. O gençlikte böyle bir şey var mı? Yok. iki bin kırk beşe doğru bunların hepsini ifşa edecekler. Yeni bir dönem başlıyor çünkü.
Hak dinlere saldırı dediniz.
Ya zaten şimdi önce Deccal, Deccal işte dediğiniz e, Abdullah Bey'in söylediği hani o üst akıl neyse ben o Deccal veya Zındıka Komitesi diyorum.
Yeni dünya düzeniyle ilgili bir ayet aklıma geldi demiştiniz hocam. Hı hı.
Benim tabirim bu. Bu e, önce kendisini peygamber olarak, yani işte birçok veriler, sonra